Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosu çekiyoruz ve Melon Playground'da deneyler yapacağız. Şimdi sizce böyle bir top, futbol topu değil. Yani kaleye atılan top değil. Yani korsanlar vardır ya, bunu böyle kullanır, ateş eder gemilerden. Böyle bir top bu adamı öldürebilir mi? Bu çocuk adamı. Tam başlayalım. Demek istediğim bir şey var mı? Etmeyeceğiz. Şimdi ne? <laughs> Lan. Neden yanıyorsun? İyi misin? Ya bence iyisin. Yani bayağı dinç ve sağlıklı görünüyorsun. Ya ben hayatımda bundan daha sağlıklı birini göremedim. Şuna bakın. Adam yakıyor ve yakıyor. Hayır, yanmıyorsun, yakıyorsun. Böyle kafanı parçalarım, bana öyle konuşmayacağım. Ha, parçalandı. Şimdi bundan son geri kalan. Neyse. Şöyle. Deney 2. Sizce bu top, bu zırhlı çocuk adamı öldürebilir mi? Bakın, bakın, bakın ne kadar güçlü olduğunu size göstereceğim. Bak, bak, öf, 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 öf. Öf. Öf, öf. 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 Öf yani. Neyse, deneyelim. Evet, şalter. Bir. Oo. Of of, ne oluyor? Nasıl, ne yapıyorsun? Çalışıyor mu? Biraz fazla iyi çalışıyor. Bak. Delirdi. Aa. Ne olmuş ona bakalım. Ha, iyisin ya. Ama buna hiçbir şey olmamış. Bu direkt yalan söylüyor. Belki diğerine bir şey olmuş olabilir. Belki ne bileyim. Daha demin sanırım parmağı kanıyordu. Daha demin hani deney yapmıştık ya. Ama buna hiçbir şey olmamış ya. Hiç yani, sıfır. Direkt yalan söylüyor. He, sen nasıl buna yalan söylersin? Bir tutturamadım.
Böyle olur. Sizce peki. Sizce bu toplar aynı anda birbirine ateş ederse ne olur? Yapalım mı? Zamanı durdurdum. Seni aktif ettim ve sanırım bu kazandı. Ne oluyor şimdi, ben anlayamadım ki. Hop of of, çok kötü savaş var. <laughs> Bir saniye. <laughs> Yapmayacağım mı sandınız? <laughs> Lan patladı. Hayır. Gözüne gözükemez. İyi misin? Bunun kafasında ne var lan bunun kafasında? Bence iyi son. Sizce twerk atan bir karpuz vs top kim kazanır? Twerk atan karpuz mu? Yoksa top mu? Deneyelim. <laughs> Tabii ki de karpuz. Baksanıza ne güzel yendi be. Öf öf. Makine yok oldu lan. Lan yanıyor. Lan yendi cidden. Lan makinemi yaktın. Ya yaşa. Yaşam mücadelesi veriyor şu an top. Sana çok kötü şeyler yapacak bu top. Ateş. Lan. Lan. Tamam. Üçüncü deneye geçelim. Sizce bu mu yoksa bu mu? Bence nükleer bomba. Deneyelim mi? Deneyelim. Atıyorum. 3, 2, 1.
Nükleer bomba kazandı. Evet. Kesinlikle onun yapması yani başka türlü öldüremez ki nükleer bomba onu. Baksana nasıl öldürsün yani bakın. Başka türlü nasıl öldürsün yani şöyle mi öldürsün? Aa, yani böyle ölmedi ki baksanıza. Baksanıza yaşıyor yani ölmez öyle. Böyle ona ölmedim buna mı öldün yani? Ölmemiş ölmemiş iyi iyi. Yaşıyorum iyi mi? Hala yanıyor. Evet. Videosu istiyorsanız abone olup like atın ve yorumlara yazın. Ne yazın biliyor musunuz? Kuş. Video bu kadar. Bay bay.